Arkadaşlar, Enes ile Maceralar kanalına hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün size Clash of Clans'ta çok güçlü bir klan, yani klan kalenizi nasıl güçlü askerlerle doldurabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Evet. Bildiğiniz gibi bir sürü güçlü klan var ve hepsi neredeyse yalnızca davetle. Buna herkes katılabilir, bulacağız. Bir dakika, bağlanamıyor. Neden böyle oldu acaba? Şurada deneyelim bir de.
Biraz kaldır bu çikolataları falan bunu götür. Kaşığını koy, kendi kaşığınla ye, tamam mı?
Yok, ben senin kaşınla yerim.
Evde oturamadık.
Evet arkadaşlar. Hemen şunları bir toplayalım. Evet, gördüğünüz gibi klana basıyoruz.
Moriello.
Abi gel şunu ye. Ana.
Klana katıl diyeceğiz. Minimum klan puanı iki bin olsun. Yok, iki bin diyorum, yirmi bin, yirmi iki bin olsun.
Oo.
Arıyoruz. Bakın, herkes katılabilir. Gördüğünüz gibi. Bu taktiği kimse bilemez. Bunu ziyaret et diyoruz arkadaşlar. Böyle klanlarda çok
Enes'in Facebook'ta paylaştığı hapishanenin golünü gördün mü sen?
Ee,
Ne golmüş ya.
çok çıkıp girdikleri için
beğendiydim ben onu.
bakın sürekli katıl diyeceğiz böyle. Bu klanda zaten sürekli herkes girip çıkıyor. Bakın herkes var zaten. Birkaç çıkar belki.
Telefon artık
Çıkmayabilir. Böyle böyle deneyin arkadaşlar. Size iyi bir klan gelir. Hemen ondan sonra arkadaşlar birlik isteğe basacaksınız. Birlik isteden zaten hemen size gelecek arkadaşlar.
Ne yaptı araya
<clears throat> Bir sürü birlik gelecek arkadaşlar size. Daha beş saniye geçmeden zaten klan kaleniz dolu diyor. Güçlü şeyler atıyorlar. Onları doldurunca da arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi hemen klandan çıkmanız lazım.
beş etmiş. Totti mi ha? Onun
Yoksa klandan atılırsanız yani yok bu klan güçlüymüş diye durmak olmuyor arkadaşlar.
O zaman da otuz beş yaşındaydı. Şimdi otuz sekiz vardır.
Durursanız olacakları da görürsünüz.
Kumaşı niye göstermeden aklına gelmiş?
Katıldığınız klandan birlikleri attılarsa hemen çıkacaksınız arkadaşlar. Çıkmazsanız vay halinize.
Yerler
Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi akşamlar.
Evet. Seninle görüşeceğiz Emre gibi.